Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Oğluş'la beraber kendimizi dışarıya attık arkadaşlar. Şöyle hava güneşli, evde oturmayalım dedim. Annemler gitti arkadaşlar maalesef. <laughs> dört beş gün ne çabuk geçti diyorum. Sayılı gün çabuk geçermiş. Şuradan inelim. Ee, nereye gidiyoruz arkadaşlar? Ece Kuş'un yanına gidiyoruz. Ablamlara gidiyoruz yani arkadaşlar. Ablama sordum hava nasıl diye. Balkondan biraz esiyor gibiydi ama sabah dedi soğuktu, şimdi güzel gelin dedi. Gerçekten de güzelmiş. İyi ki çıkmışız. Oğluş da ağlamadan gidebilirsek inşallah. Bebek arabasını çok fazla sevmiyor. O yüzden <laughs> uyutmuştum arkadaşlar. Uyutunca gideyim diye. O uyurken hemen bebek arabasını aşağıya indirdim. Uyanmadan. E tabi yatağından kaldırınca aşağı inerken uyandı. Şu an etrafa bakıyor. <laughs> Uyku sersemi. İnşallah ağlamadan varabiliriz. Öyle sizlere de bir video başlatayım dedim arkadaşlar. Video çekemiyorum biliyorsunuz. Annemler yokken de yavaş yavaş artık çekmeye başlayayım. E, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize iyi seyirler dilerim. Yolu yarıladık. Henüz sesi çıkmadı maşallah. Öyle etrafa bakıyor. Bu arada arkadaşlar Sağlık Ocağı'nın yanından geçerken aklıma geldi. Ee, benim alerjim var arkadaşlar. Göz damlası ve burun spreyi kullanıyorum. Ee, göz, e, burun spreyim var ama göz damlam kalmadı. Onu yazdıracaktım. En iyisi oğluşu halasına bırakayım ve geri döneyim ben. Onu bugün yazdırayım, halledeyim. Sırf onun için çıkamam. Başka bir zaman çıkmışken onu da halledeyim. Tek elle sürmesi de zor bunu. <laughs> Oğluşu bıraktım gidiyorum arkadaşlar. Hazır çıkmışken şöyle bir sizinle gezsek mi acaba? <laughs> Yok yok, hemen sağlık ocağına gidip geleceğiz arkadaşlar. <clears throat> Ee, şey diyecektim. Heh. Bugün sizlere oğluşu göstereceğim arkadaşlar. Eğer beni Instagram'dan takip ediyorsanız, ki birçoğunuz takip ediyor. Ee, orada oğluşu gösterdim ama takip etmeyenler için buradan da göstereyim sizlere. Geldiğim zaman Ece ve Alparslan'ı sizlerle tanıştırayım arkadaşlar. Hava esiyor diye mont giymiştim arkadaşlar. Terledim. Yürüdüğüm için bayağı sıcak. Kimse yokmuş arkadaşlar. Yazdırdım şöyle hemen. Eczaneye gidiyorum. Eczanedeki işimi hallettim arkadaşlar. Ablam mesaj attı. Gelirken marketten yufka alır mısın diye börek yapalım. Tamam dedim, alayım. Şöyle markete girdim arkadaşlar. Bakalım neler var BİM'de de. Kendime bir tane su aldım. Beş alsam iyiydi de götüremem.
Ablamlar arıtıcıdan içiyorlar. Ben alışkın olduğum için hazır su içiyorum arkadaşlar. Maalesef. Ha, aktüel ürünler üst kattadır diyor. Burayı ikiye bölmüşler. Haydi çıkalım. Böyle iyi olmuş. Hepsi bir yerde. Bakalım bakalım neler var. Hı hı. Hemen gözüm oyuncaklara kayıyor. Dişlik varmış. altmış beş T L. Çaydanlık. Şekilli güveç on yedi doksan. Balık severler için, bol bol balık yapanlar için iyi aslında. Tencereler var. Karnıyarık üç yüz on dokuz şu. Şu üç yüz T L. Markaları da Hisar arkadaşlar. Bu markadan bende var. Güzel oluyor. Kullanıyorum. Mısır patlatma tavası var. Hmm, plastik ürünler. Tava. Kahvaltılık diyor. Onun için tava koymuşlar. Şöyle bir kepçe seti var arkadaşlar. Ne kadarmış? yüz doksan T L. Hobi serası. Şöyle cam kaseler. Saklama kapları yani. Şurada bardaklar var. Ha, şunlar ne kadar güzelmiş. Espresso bardağı. otuz iki beş yüz. Günler var. Battaniye. Ha, bizim ana kucağından. iki yüz kırk beş T L. Fiyatı çok uygun arkadaşlar. Eğer ihtiyacınız varsa bakabilirsiniz. Biz bayağı bir kullandık. Hatta e, şu an e, hamak aldığımız için kaldırdım. Oturmaya başladığı zaman tekrardan çıkaracağım arkadaşlar. Gövdesi falan bayağı onda yatmıştı. Taşıması çok kolay olduğu için. Başka.
Senin tam tersi olacak.
Anten.
Hmm, anne yanı bebek yatağı. Bunlardan arkadaşlar başka yerlerde kalmamıştı. Bak burada var. doksan beş doksan. Bunu düşünebilirsiniz. Bizim için artık e, ihtiyaç değil ama şundan da kullanıyoruz. Çok memnunum arkadaşlar. iki yüz on beş T L'ymiş burada. Mama sandalyesi de var. Pikkola'nın o da. Ne kadarmış? üç yüz elli T L. Nasıl acaba bu? Bebek bezleri. Neyse inelim arkadaşlar. Annem diyor ki ıncık gıncık çok şey alıyorsun eve. <laughs> Evini doldurmuşsun diyor. O yüzden bir şey almıyorum. Yufkamızı alıp çıkalım. Bir de su aldım. Aldım gidiyorum. Neyse ki ev hemen şurada arkadaşlar. Elim bayağı ağır oldu. <laughs> Telefonu cebime koyup iki elime alayım en iyisi. Sizlerle evde tekrardan görüşürüz. Merhabalar, ben Alparslan. Merhaba de anneciğim. Merhaba de. Ben büyüdüm, kocaman oldum. Bana maşallah deyin de anneciğim. Ben dört ay on günlük oldum de. Kucum. Ece uyuyor arkadaşlar. Size şimdi Alparslan'ı göstereyim. Bu da, bunu da uyutacağım şimdi. Daha doğrusu uyumadı daha Ece de. Uyutmaya çalışıyor ablam. Biz de yatak odasına geldik. Ben de burada uyutayım. Şimdi ikisi bir bağırırsa uyumazlar diye. Sizlere uyutmadan önce hemen göstereyim dedim arkadaşlar. Boncuk bu boncuk. Boncuk bu boncuk. <laughs> Boncuk bu boncuk ya. Boncuk bu boncuk ya. Uyuyacak mı hemen? Direnecek mi yoksa ha? Uyuyacak mı direnecek mi? Arkadaşlar dördüncü ayda uyku eğitimi veriyorlar ama biz ablamla e, hiç göze alamıyoruz. Çünkü uyurken çok bağırıyorlar. Aslında uyku eğitimi alsa bunlar çok iyi olur ama biraz sabır gerektiriyor. Biraz sabır gerektiriyor ya. Değil mi anneciğim? Değil mi anneciğim? Daha destekli uyuyorlar. Bakalım ne zaman kendileri uyumaya başlarlar bilmiyorum. Bizim hazır olmamız gerekiyor. Onun için. Değil mi? Değil mi? <laughs> Değil mi boncuk? Değil mi boncuk? Devi devi. Değil mi boncuk? Devi devi devi. <laughs> Boncuk. Hadi bay bay de. Bay bay. Ben uyumaya gidiyorum. Bay bay. Bay bay.
Bebeğime. Evet, bebişleri uyuttuk arkadaşlar. Şöyle hemen e, yufkalarımızı, böreklerimizi yapacağız. Yufkaları çok almışım arkadaşlar bu arada. Ablam üçlü sanıyormuş. İki tane al dedi bana. <laughs> Ama onlar altılı, şöyle bir kilo. Neyse artık bir şey olmaz. <laughs> Eksik olmasın da fazla olsun. Ee, içimizde arkadaşlar şey var. Sabote etme lütfen videomu. <laughs>
Pardon.
Lor ve ıspanak karışımı hazırladı ablam arkadaşlar şöyle. Ben de sosunu hazırladım. Ee, yağ, yoğurt ve iki tane yumurta. Hemen düz yapacağız arkadaşlar. Hiç birbirine falan girişmeyeceğiz. Birazdan bebişler uyanır. <laughs> Haydi bakalım, bismillah. Sizi şöyle şuraya koyuyorum. Bir tepsisini bitirdik arkadaşlar. Gördüğünüz fırına verdim. İkinci tepsiye geçtik. Bu arada kamera arkasında Efe Özyiğit var. <laughs> Efe okuldan geldi arkadaşlar. Bize kameramanlık yapıyor. Şöyle hemen ikinci tepsiye de başladık. Tekrardan sos ve iç hazırladık arkadaşlar. Diğeri az kaldığı için yetmedi. Şöyle bakalım. Efe beğenirse olmuştur. Efe'den geçerse. Değil mi Efe?
Beğenmedim.
<laughs> Tamam, hepsi bize kaldı abla.
Yiyince bence şey yap.
Bence hepsi bize kaldı.
Evet, daha iyi bizim için.
Evet.
Burada birilerinin sesi geliyor. Bakalım Alparslan Beyler uyanmış. Uyandın mı anneciğim sen? Günaydın. Günaydın Alparslan. Günaydın anneciğim. Sen ağlamadan mı uyandın? Aferin benim oğluma. Maşallah deyin benim oğluma ya. Maşallah deyin ya. Boncukum. Boncukum. Günaydın anneciğim. Günaydın. Güzel mi uyudu benim oğlum? Güzel mi uyudu benim oğlum? Ece uyanmadı ya daha. Ece uyanmış, Efe abin uyutmuş tekrardan. Seni uyutmadı mı? Görmedi mi senin uyandığını Efe abin? Görmedi mi anneciğim? Görmemiş Efe abisi bunu ya. Görmemiş ya. Allah Allah. Seni yiyeceğim yiyeceğim kaç. Kaç seni yiyeceğim yiyeceğim. Aman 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 aman. Aman nem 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 nem. Nem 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 nem. Yiyeceğim ben seni anneciğim ya. Birazcık şuradan yiyeceğim birazcık. Nem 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 nem. Ne var bu ellerde, ne var? Çok tatlımış ya. Ondan mı yiyorsun sen anneciğim? Çok tatlımış senin ellerin ya. Çok tatlımış. Nem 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 nem. Nem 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 nem. Nem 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 nem. Nerede kulağından yiyeyim. Nem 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 nem. Nem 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 nem. Boncuk. Ne var orada? Neye bakıyorsun sen oraya? Telefon var anneciğim orada. Telefon var anneciğim orada. Hala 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 hala. Nem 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 nem. Nem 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 nem. Saçıma asılma. Hayır, asılma saçıma. Hayır, çok ayıp. Annelerin saçı asılmaz öyle. Çok ayıp anneciğim. Evet, böreğimizin bir tepsisi çıktı arkadaşlar. Şu an kamera arkasında.
Evet, hemen şöyle nar gibi kızarmış bir börek.
Evet. Kamera arkasında da Alparslan var. Çok kıpırdatma oğlum. Başlarını döndüreceğim. Kıpırdatma. Hmm, ikinci tepsi de gidiyor. Tamam. Dur. Tamam.
Ama
Kendini mi çekiyorsun? Kendini mi çekiyorsun sen? Alparslan. <laughs> Dur tamam.
Kendini mi çekiyor?
Heh. Bak. Alparslan. Ne yapıyor anneciğim hala? Ne yapıyor hala? Börek yaptık siz uyurken. Siz uyurken börekler yaptık biz ya.
Evet. İzin verdiğiniz için teşekkür ederiz size.
Evet. <laughs>
Dakika başı uyanmadığınız için öpelim ayaklarınızı. Öpelim ayaklarınızı.
Kaç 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 kaç.
Yiyelim mi? Yerim bunları ben. Yerim bunları ben yerim.
Ne yapıyor halan sana?
Yerim ben bu minna yerim. Balgıcım benim. Kurbağam benim. Kurbağa bu kurbağa. Yeşil kurbağa. Ne?
Telefonda görüyor oradan oraya bakıyor.
He, kim varmış orada? Kim varmış orada? He? Kim varmış orada? Bir tosbik varmış. Isıracağım yanaklarını.
Hadi Ece'yi de gösterelim mi? Ece'yi de gösterelim mi? Hiç göstermedik Ece'yi de. Ece uyuyordu.
Ece'yi mi aldı?
Merhabalar, ben Ece. İsmim bir hece. Kim varmış orada kızı? Kim varmış orada yengeciğim?
Ece kameralara mı çekiliyor?
Aa.
Ece kameralara mı çekiliyor?
<laughs> Nasıl bakıyorsun sen öyle? Sen nasıl bakıyorsun öyle? Alparslan nerede Ece? Nerede Alparslan? Kendini görünce nasıl bakıyor arkadaşlar? <laughs> Şaşkın ördeğim. Şaşkın ördeğim misin sen? Yengenin saçları başları dağılmış. Dağılmış saçları başları.
Çok normal.
<laughs>
Bunlarla uğraşmaktan, değil mi? Değil mi? Savaş yapıyoruz biz de.
Bir maşallahınızı alırız arkadaşlar.
Savaş yapıyoruz biz de.
Bu kuzulara maşallah deyin ya. Aa, aa, aa. <laughs> Hadi hop hop hop.
Güzel yaşa.
Orada da bir abi geçti.
Güzel yaşa paşam.
Bir abi geçti oradan. Allah Allah. Allah Allah. Neredeymiş Ece? Neredeymiş Ece? Nereye bakıyorsun?
Bolu bu.
Alparslan'a mı bakıyorsun? Alparslan'a mı bakıyorsun sen yengecim?
Geliyor. Bu ellerine birleşti sen.
Sen Alparslan'a mı bakıyorsun ya?
Niye birleşiyor? Tut.
Hadi.
Tut, bırakma, bırakma.
Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi.
Hep asılma.
Ne bu saçlar? Ne bu saçlar ya? Ne bu saçlar ya?
Tutma.
Ne bu saçlar ya?
Ya.
Ne bu saçlar yengecim ya? Ne bu saçlar ya?
Ya bırak.
Ne bu saçlar ya?
Alparslan.
Ne yapıyor?
Tut oğlum tut.
<laughs>
Sana boklu diyordu değil mi? Sana tutarız değil mi? Bir daha tutarız değil mi abinin saçlarını?
Bak bak burada kim var? Bak bak.
Bir daha bize boklu derse biz de asılırız saçlarını.
Kim var burada? Bak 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 bak. Kim var yengecim orada?
Asılırız saçlarını.
Kim var yengecim orada ya?
Yolarız.
Kim var ya?
Yolarız.
Hala hala hala. Alparslan nerede? Anneni mi almış Alparslan? Anneni mi almış? Almış mı anneni? Almış mı? Ee, ben de senin anneni aldım de. Ben de senin anneni aldım de. Heh? Heh? Heh?
Aa. Aa. Deve nerede, deve deve? Deve nerede, gel bakalım deveye. Bak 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 bak. Ne var anneciğim burada?
Anneciğim varmış.
Ne var anneciğim orada?
Anneciğim varmış. He?
Artık eve gidiyoruz. Biraz hava soğumuş arkadaşlar. Yüzünü örtmek için müslin getirmiştim. Onu örttük. İnşallah ağlamadan gidebilirsek. Üşümesin bebeğim. Eve geldik arkadaşlar. Oğluşu da uyuttum. Ve sizlere veda etmeye geldim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açarak bana destek olmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.